AK Parti ve MHP'nin seçim barajını %5'e indirme konusunda anlaştıkları iddia ediliyor. AK Parti ve MHP'nin seçim yasası ve siyasi partiler yasası konusunda yürütülen çalışmalarda ikinci aşamaya geçildiği belirtiliyor. Seçim yasasında yapılacak en önemli değişiklik seçim barajının düşürülmesi olacak. Seçim barajının %5'e mi yoksa %7'ye mi düşürülmesi tartışma konusu olmuştu. İki parti seçim barajının %5'e indirilmesi konusunda uzlaşmaya vardı. Böylece 12 Eylül'ün ürünü olan %10 seçim barajı tarihe karışacak. Seçim barajının %10 olması nedeniyle bazı partiler ittifak yaparak baraj engelini aşmayı planlıyordu. Ancak seçim barajı %5'e indirildiği takdirde oy oranı %5'in üzerinde olan partiler ittifaklara girip girmemeyi yeniden değerlendirecek. Seçimlere girmek için siyasi partilerin büyük kongresini yapması, Türkiye genelinde teşkilatlanması ve mecliste grubunun bulunması şartı aranıyordu. İYİ Parti'nin seçimlere girebilmesi için CHP'den 15 milletvekili İYİ Parti'ye geçerek grup kurması sağlanmıştı. Siyasi Partiler Yasası'nın 36. maddesinde yapılacak değişiklikle bu zorunluluk kaldırılıyor. İki madde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bahçeli'nin onayından sonra ele alınacak. Peki bu iki madde ne? MHP ittifak içine de baraj getirilmesini istiyor. İttifaksız seçime giren parti için seçim barajı %5'e indirilirken, ittifak halinde seçime girecek partiler açısından ayrı bir seçim barajı getirilmesi öneriliyor. MHP ittifak halinde seçimlere giren partiler açısından %10 barajının korunmasını öneriyor. AK Parti ise ittifak halinde ayrı bir seçim barajı getirilmesine sıcak bakmıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerek yok demişti ama Bahçeli ısrarlı olduğu takdirde yeniden değerlendirileceği ifade ediliyor.